Merhaba sevgili İkizler Burcu, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, neşeniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi altı Ocak haftası burç yorumunuzu yapacağım. Sizler de niyetinizi alın sevgili ikizler. Bakalım bir hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Bir tane kartımız düştü. Benden özel danışmanlık almak isterseniz videonun altında yorumlar, yorumlar kısmında bulunan e, numaradan ulaşabilirsiniz. Evet sevgili ikizler, burada büyücü kartımız geldi ilk olarak ve kılıç üçlüsü geldi. E, mahkeme kartı. Oo, çok güçlü kartlar geldi. İmparator ve para yedilisi. Şimdi sevgili ikizler, bunlar ne demek oluyor? Şimdi sizin büyücü kartıyla bir anda bir anda böyle mucizevi bir şey. Yani im, hani ihtimal vermiyorsunuz. Olmaz dediğiniz bir şeyin olacağını görebilirsiniz. Burada ilk önce şunu söylemek istiyorum. Burada çok büyük bir kalp kırıklığı yaşamışsınız. Belki ihanet, belki birisinin sizi üzmesi, belki de e, üçüncü kişilerin aranıza girmesi, üçüncü kişilerin, üçüncü şahısların, hani bu ille de bir ilişkinizin arasına giren bir başka karşı cins değil. Hani burada o kişinin arkadaşları, o kişinin çok partnerinizin yoğun olması, işinden dolayı size vakit ayıramaması, belki aileleri. Yani burada sizi üzen bir olay olmuş ama burada bir anda düzeleceği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Nasıl düzelecek? Bakın mahkeme. Belki de gerçekten de bir mahkemeniz vardır. Artık bu ihanetin bedelini bir mahkemeye başvurup da ödemesini istediğiniz birisi varsa, bakın artık masaya yumruğunuzu vurduğunuz gözüküyor. Yeter, beni üzemezsin dediğiniz ve bu hafta bir mahkemeye başvurduğunuz gözüküyor. Burada artık o üzüntülerinizin geçeceği gözüküyor. Neyi diliyorsanız, neyi istiyorsanız, ya bir gerçekten de mahkemeniz var, bu işten kurtulmak, bu acılardan, bu gözyaşlarından kurtulmak istiyorsunuz. Ya da böyle canınızı yakan bir konu vardır. Belki bir proje, belki bir iş konusu, belki para kazançları, belki kendi işinizi kurmak. İşte neyi düşünüyorsanız, hani param yok, iş kurma ihtimalim hiç yok diyebilirsiniz. Ama bir anda her şeyin var olduğunu görebilirsiniz. Evrenle o kadar uyumlusunuz ki dilek kapılarınız açık sevgili ikizler. Dileğin olsun. Büyücü kartımız der ki iste olsun, ne duruyorsun? Sen yeter ki iste, evrenden iste, kimseden değil diyor. İste vereyim diyor evren Rabbimiz. İşte siz burada Sevgili izleyicilerim, isteyin. Bakın küllerinizden doğacaksınız. Kendi hayatınızla ilgili yaptığınız o mahkeme veya muhakemeniz hayatınızla ilgili büyük bir değişim dönüşüm gösterecek size. Ve o koltuğa oturuyorsunuz. Hayatınızın direksiyonunu elinize alıyorsunuz. Ve o yumruğu masaya vurduğunuzda artık şahlandığınız gözüküyor. Belki bu zamana kadar her işiniz yarım kaldı veya bazı sorunlarınız oldu. Parayla ilgili de sorunlarınız olabilir. Yani bir şeyler yarıda kalmış ama o masaya yumruğu vurduğunuz zaman işte o zaman harekete geçip o basiretsiz durumunuzu yok edeceksiniz gözüküyor. Her savaşı layıkıyla kazanacaksınız. Mücadele ettiğiniz her ne varsa ben bununla mücadele etmem gerekiyor dediğiniz şeyin arkasında durmanız gerekiyor sevgili izleyicilerim. Pes etmeyin. Bakın o hikaye hayatınıza gelmek için son bir nokta kalmış, son bir radde kalmış. Burada küllerinizden tertemiz doğmaya başlayacağınız gözüküyor. Evet, harekete de geçeceğiniz gözüküyor. Çok şükür ki harekete geçiyorsunuz. Artık kendi hikayeniz her neyse, işler, ilişkiler, projeler, eğitimler, o yarıda kalmış, sizin canınızı acıtacak her ne varsa son bir adım kalmış. Bakın diyor ki az kaldı, az kaldı, sabret diyor, bitiyor. Belki bu hafta bitmesini göremeyebilirsiniz ama bu hafta harekete geçtiğiniz her neyse ilerleyen zamanlarda en geç bir ay içerisinde hayatınızda olacağını söyleyebilirim. Burada kendinizi çok dışlanmış hissedebilirsiniz. Sizi dışlamış olabilirler veya sizi gerçekten de evinizin içinde bile kovmuş olabilirler. Kovulmuş gibi hissediyor olabilirsiniz veya evinizin içinde yabancı gibi hissediyor olabilirsiniz. Burada bir baba figürü var. Belki babanızdan yana kendinizi dışlanmış hissedebilirsiniz. Yetersiz hissettirmiş olabilir babanız. Eğer ki baba veya eş de olabilir bu kişi. Burada kendinizi dışlanmış hissediyorsanız böyle bir şey aslında gözükmüyor ama siz kendi üzerinize alındığınız gözüküyor. Bu hafta gerçekten aşırı duygusalsınız. Bazı konularda hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Hani eyleme geçmek isteyip de eyleme geçememeniz sizi biraz hayal kırıklığına yaşatacak ama sakin olun sevgili ikizler. Burada hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Umduğunuzu başlatamamak. Bir anda hani hevesiniz geliyor. Yapabilirim diyorsunuz. İşte o enerjiyi yakaladım diyorsunuz. Ama harekete geçemeyeceksiniz. Geri vazgeçeceksiniz gibi gözüküyor. Bu da hayal kırıklığına uğramanıza vesile olacak. Sakın hayal kırıklığını yaşamayın. Bazı şeylerin zamanı vardır. O hamle değildir de sonraki hamledir. İşte bu haftanın sonuna o hamle gerçekleşecek aslında. Sizin yapacağınız ikinci hamle daha garantili, daha sağlam olacak. Ama bu nasıl olacak biliyor musunuz? Kendinizi kötü hissetmek değil de kendi gücünüzü almak, içeride hissetmek, ben bu işin içindeyim diye hissettiğiniz andan itibaren işte o zaman başlıyorsunuz. O zaman yollarınız açılıyor sevgili ikizler.
Evet, bu hafta e, bu hareketi kimlerle geçiriyorsunuz diye bakmak istediğimde aslında bir teklif de geliyor size. Şimdi burada burç verecek olursam terazi ve boğa burcu var, koç burcu var, bir başak burcumuz, oğlak burcumuz var. Bir de koç aslan yay burcumuz da var sevgili izleyicilerim. Koç diyorum ama koç aslan yay burcumuz da var. Bu burçlardan birisiyle artık bir iş anlaşması veya da böyle o hayal kırıklığı yaşadığınız kişi de olabilir veya da böyle bir teklif sunan kişi. Yani fazlasıyla muhatap olacağınız bu burçlar gözü, bu burçlar gibi gözüküyor. Peki sağlık konusunda değinecek olursak ilk önce gözümüze çarpan bir kalbimiz var. Bakın kalbinize çok dikkat edin. Kalbinizi yoracak yiyeceklerden, kalbinizi yoracak sporlardan ve kalbinizi yoracak üzüntülerden uzak durmaya çalışın. Burada biraz hassas gibi gözüküyor. Eğer kalple ilgili bir rahatsızlığınız varsa bu hafta bir kontrole gidebilirsiniz. Ayaklarınız ağrıyabilir biraz. Biraz böyle minik bir depresyonda gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Biraz halsiz, yorgun gibi hissedebilirsiniz. Biraz baş ağrınız var gibi gözüküyor. Bir de bu hafta sakatlanmalara, kazalara dikkat edin sevgili izleyicilerim. Şimdi ne yapıyoruz? Bilinçaltınıza bakıyoruz. Bu haftaki bilinçaltınızdaki gündemleriniz nelermiş? Birlikte bir göz atalım. Kontrol. Bu hafta kontrol bende diyorsunuz. Her şeyi kontrol etmek isteyeceksiniz. Hatta hayatınızda olmayanları bile sabırla didik didik hayatlarını araştırabilirsiniz. Acaba bensiz ne yapıyor dediğiniz birileri var olabilir. E, aklınıza takılan birileri varsa onları biraz stoklamak, izlemek isteyebilirsiniz. Acaba neler yapıyor, hareketleri, hayalleri ya da sizin aklınızda bulunan her neyse işi de araştırabilirsiniz tabii ki. Sadece birilerini değil, bir şeyleri kontrol edebilirsiniz. Mesela bir proje hazırlayacaksınızdır. O projeyle ilgili konuları araştırmak, kontrol etmek olabilir. Burada sabırla bir şey araştırıyorsunuz. Ya dediğim gibi işinizle ilgili, sunumunuzla ilgili, eğitiminizle ilgili bir araştırma, bir e, araştırma ve öğrenme e, isteği içerisinde olacaksınız. Ya da sevdiğiniz insanları bir böyle kontrol etmek, acaba ne yapıyorlar diye bir izlemek, takip etmek, stoklamak gibi gündeminiz olabilir. Ama bir şey yakalayacaksınız sevgili izleyicilerim. Neyi araştırıyorsanız o araştırmada çok güzel bir ipucu yakalayacaksınız. Şu kart birden fırlayıverdi. Bakar mısınız? Alalım mı? Hayat ağacı gelmiş. Demek ki ailelerle ilgili konularınız bu hafta biraz fazlasıyla gündemde olacak gibi gözüküyor. Daha başlar başlamaz hem de. Şimdi sağlıklı, huzurlu bir döneme de geçeceğinizi söyleyebilirim. Aileyle ilgili biraz kökleniyorsunuz. Daha sağlıklı, daha sağlam ilişkiler kuruyorsunuz. Ee, burada Bir de maske de çıkmış. Bir de hani hayatımı biraz daha garantilemek, daha da sağlamlaşmak, güvende hissetmek istiyorum diyorsanız bu hafta işte o güveni sağlayabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Bazı kişilerin de kendisini maskelediğini, maskesini düşürebilirsiniz. Aileleriniz maskeleri düşürebilir birilerinin. İşte bu maskelerin düşmesiyle hayatınıza yeniden bir reset atıp yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Artık maskesiz, sade, kendiniz gibi olduğunuz bir sayfa açacaksınız. Artık korkmuyorsunuz hiçbir şeyden sevgili izleyicilerim. Saklamaktan korkmuyorsunuz. Kendinizi saklamaktan korkmuyorsunuz. Kendinizi maskelemekten korkmuyorsunuz. O kadar böyle korkularınızla yüzleşmiş kendiniz olmuşsunuz ki çok güzel bir hikaye sizi bekliyor burada. Hani kendinizi artık olduğunuz gibi kabul ettirdiğiniz gözüküyor ve bu şekilde de daha uzun vadeli, daha sağlam, daha köklü bir hikayeler, aile hayatı, iş hayatı sizi bekliyor. Burada e, yeni başlangıçlar diyorum ama hayatınıza sıfırdan başlamak, yenilenmek, e, belki de bir bebeğin gelmesiyle de hayatınıza sıfırdan başlayıp yeniden bir düzenek kurmak ve belki de e, siz bebeğinizin olacağını saklıyorsunuzdur da bir anda ailenize de anlatmak, artık geniş bir aile oluyoruz diye sürprizini yapmak da e, sanki görünüyor gibi. Belki siz değilsinizdir de bir başkası size sürpriz yapabilir. E, bir bebek haberini de duyabilirsiniz bu hafta sevgili ikizler. Siz de söyleyebilirsiniz. Hani bir ailenizden birisi de sakladığı bir sırrı söyleyebilir. Evet, şimdi sevgili izleyicilerim, ya sır ya da bir bebek haberi de olabilir diye de eklemek istiyorum. Hani be-, belki bir sırrı öğreneceksiniz ailenizden birisinin, siz değilseniz bu. Ee, ya da dediğim gibi bir bebek haberi, hani yanlış anlaşılma olmasın diye hemen toparladım. Şimdi sevgili ikizler, iş, meslek, kariyer kartlarımıza geldik. Bakalım iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olacakmış? Kartlarımıza soralım. Sevgililer geldi. Burada demek ki, e, artık böyle aranızın bozulduğu bir ortağınız ya da bir anlaşma yaptığınız iki kart birden gelmiş, alalım mı? Su dörtlüsü ve toprak kralı gelmiş. Şimdi şuraya bir odaklayalım. Şimdi sevgili ikizler, burada küs olduğunuz ya da aranızın limoni olduğu bir iş arkadaşınız varsa, bir iş ortağınız varsa, iş yerinden birisi varsa tabii ki burada artık o anlaşmayı, e, hani o küslüğün güzel bir anlaşmayla taçlandırdığınız gözüküyor. Çok keyifli bir döneme gireceğiniz gözüküyor. Bir barış gözüküyor sevgili izleyicilerim. Daha samimileşeceksiniz, daha yakın olacaksınız. Küslük değilse bile hani aranız soğuksa, birbirinize karşı bir soğukluk varsa artık bu haftadan sonra o soğukluğun, o buzların eridiği gözüküyor.
Burada belki ailecek iş yapıyordunuz. Aile iş yerinde olabilirsiniz. Burada mutlu bir aile gözüküyor. Hem duygusal hem de maddi işlerinizin ya da maddi güvencenizin karşılandığı gözüküyor. Ve bu da daha sağlam, daha sağlıklı işlerin yürütülmesine vesile olacak. Çok güzel bir birliktelik sizi bekliyor. Bu hafta böyle sevgi pıtırcığı gibisiniz. Kendinizi aile ortamında gibi hissedebilirsiniz. Eğer aile işiniz değilse. Burada nasıl birleşecek biliyor musunuz? Bu samimiyet. Sizin bir fırsatı kaçırdığınız gözüküyor. Çok üzülmüşsünüz ve burada o kaçırılan fırsatı tekrardan yakalamanın verdiği mutlulukla daha samimi, daha böyle içten, daha böyle dört elle sarıldığınız bir işiniz olacak ya da işinize daha dört elle sarılacaksınız. Ve bu da size çok büyük bir başarı sağlayacak, başarı getirecek gözüküyor. Artık size öyle güzel fırsatlar sunulacak ki sevgili izleyicilerim. Burada kendinizi hem güvende hem bir hayatınızın garantiye geldiği, garantili olduğunu hissettiğiniz ve hani böyle e, anlaştığınız her şeyin size gerçekten fazlasıyla dönüş sağladığını, bolluğun, bereketin geldiğini, e, tuttuğun her şeyin altına çevrilmesini düşünün yani sevgili izleyicilerim. Yaptığınız her anlaşma büyük bir kazanca dönüşecek. Yani burada başarı üstüne başarı kazanacağınız bir hafta. Bu hafta keseler doluyor sevgili izleyicilerim. Zenginlik sizi buluyor. Paraya para demeyeceksiniz. Öyle oluk oluk paralar geliyor ki para akışı çoğaldığı gözüküyor. İşte o kaçırdığınız fırsatı yakalamak size çok büyük bir kazançla birlikte getiri sağladığını söyleyebilirim. Yani çok büyük bir başarı, öyle böyle değil, çok büyük bir başarı ve ardından gelen zenginlik sizi bekliyor bu hafta sevgili ikizler. İşiniz gücünüz rast gelsin, kolaylıklar diliyorum. Her gününüzün birbirinden güzel geçmesini dileyerek hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.